Arkadaşlar bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz.
Bir Minecraft videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar hatırlarsanız en sonuncu bölümümüzde bir tane ev yapmıştık. Yani ev yapmıştık, evin içini gezmiştik arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu bölümümüzde ise yani ev yapıp Survivor'a çevirip doğanın güzelliklerini tanıtacağım size. Minecraft'ta ve jacuzzi, yani jacuzzi demişim pardon. Özür dilerim, havuz yapacağız. Arkadaşlar ve de kanalımızın ikinci kurucusu Mehmet Fenerci'yi yakından tanımak istiyorsanız ona ben bir tane kanal açacağım. Yani arkadaş daha yeni YouTube'da.
Ben de buradayım.
Yanımda şu anda ve de.
Ben şimdi benim abim olur.
Bu arada arkadaşlar evimiz Diamond'dan olacak.
Abi istersen şeyden olsa yani böyle Tadron Survival modda gibi böyle hani böyle yorumlarda işte böyle şuraya bir yatak, chest, havuz, al, şuraya da havuz yaparsın yani.
Aslında daha iyi olur ama bir saniye yani öyle yapalım.
Şuraya da havuz.
Arkadaşlar Mehmet'in kafa bayağı bir zehir gibidir. Bunu da söyleyeyim yani.
Şimdi biraz da
Arkadaşlar beğendiyseniz bu arada like atmayı unutmayınız. Kanalımıza bir daha abone olmak istiyorsanız yani abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar çok istediğim abone olun lütfen.
arkadaşlar 10 bin 2000 aboneye geldiğimizde yeni bir Minecraft'ta End portalı değil, bütün en güzel modları indireceğiz abimle birlikte ve
Evet arkadaşlar. Ama 2000 like olur yani abone olursa arkadaşlar.
2000 like değil 15.000 like.
İşte.
Arkadaşlar şey yorum arkadaşlar şey
Ha arkadaşlar bu arada ben FIFA 15 videosu çekmeye başlayacağım. Bugünden başlayacağım. 15 Şubat ne oluyor?
arkadaşlar bir de bu Minecraft, biz bu Minecraft'ta link koymayacağız aşağı oyunlar için ama size şöyle bir şey yapabiliriz.
Bir güzellik. Neyse arkadaşlar.
Bize şey şöyle şimdi Google Play Store'a girin, Minecraft şey internete girin, Ceptenet yazın. Ceptenet Minecraft
Arkadaşlar yani o arkadaşım yanlış söyledi. Ceplenet virüs bulaştırıyor. Android oyun kulüpten indirin. Arkadaşlar.
Android Oyun Club.
Bir saniye. Arkadaşlar. Şimdi Mehmet arkadaşımız gelsin. Ya da onu beklemeyelim. Arkadaşlar bu arada arkada İrem Derici fon müziği var. Dantel şarkısı.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın ya.
Oo, en hızlı şekilde yükle. En hızlı.